Evet arkadaşlar. P K X'te kız tavlamak için bunlar böyle bir üstünüz olması gerek. Dur. Göstereyim size şöyle. Lan. İşte böyle üstünüz olması gerek. Şimdi bir tane kız bulalım. Hmm, kız kız. Heh, Irmak. Selamun aleyküm. Dur. Bir tane de aşk emojisi basmanız gerek. Şöyle. Zaten kız size direkt aşık olacak yani. Bakın. Birazcık sürüyor. Oğlum bu telefonla ilgili. Lan arkadaşlar böyle kişilerle yapmayın. Bu telefonla ilgileniyor. Dur şurayı kapatayım. Dur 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 dur. Ekran şu. Dur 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 dur. Hemen gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Şuradan şöyle geç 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 geç. Dur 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 dur. Dur dur. Bak. Şu kız mıydı lan? Dur dur. Gel lan buraya. Dur. Oğlum niye herkes telefonla ilgileniyor? Kız yok mu lan? Aa kız. Yok erkekmiş. Erkeğe de kız denilmez ya. Neyse. Nerede lan? Nerede lan bu? Nerede oğlum? Kız yok. Hiç kız yok lan. <laughs> Kız var mı? Kız var mı? Şöyle. Arkadaşlar ben kız bulamadım iki saatte bir. Neyse arkadaşlar siz bu kostümleri yapın. Sonra kıza da şöyle yapın. Ben bir keresinde bu kostümle kıza yaptım. Kıza yaptım. Dört tane kız. E, dört tane kıza yaptım. Hepsi bana aşık oldu. Siz de deneyin. Oğlum şu kız mıydı lan?
Oğlanmış. Neyse, o dediklerimi yapın. Ama en önemlisi şu. O kız, kız. Dur. Abi. Rüya, Rüya. Bak Rüya, Rüya. Kız bug'a girdi o. Aa bak, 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 bak. Bak. Ya kız, kız değil. Neyse, neyse arkadaşlar, bunları yapın. Bay bay. Ama gerçekten kızlar size aşık olacak bak. Deneyin. Bay bay.